Sevgili seyirciler, Konya Sarayönü'nde Altıntaş Süt Üretim Çiftliği'ni ziyaret ettik. Burada hem hayvancılığı konuşacağız hem de burada ne gibi çalışmalar var bunu öğreneceğiz. Yanımızda şirket yetkilisi var Nihat Bey. Nihat Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kendinizi bize tanıtır mısınız? Ondan sonra da çiftliğimizi tanıyalım.
Ben 35 yaşındayım. Sarayönü Boyalı köyündenim. İşletmemi 2012 yılında, 2012 yılının son aylarına doğru Sarayönü ilçesinde kurduk. Çiftliğimiz 100 sağmal, 120 de genç hayvan yeri olmak üzere toplam 220 kapasiteli hayvan çiftliğimizdir. Çiftliğimizi İPARD destekli yaptık. %65 hibe oranından faydalandık. Bu şekilde.
Peki, İPARD güncel bir konu. Yakın zamanda da Ziraat Bankası ile Avrupa Yatırım Bankası arasında bir protokolle 100 milyon avroluk bir anlaşma yapıldı. Yani İPARD'a devlet de ciddi destek veriyor. Siz İPARD'ı doğru kullanan bir insan olarak İPARD'ın ne gibi faydalarını gördünüz? İPARD çiftçilerimize hayvancılık sektöründe neler kazandırdı?
İPARD tam olarak 2011 yılından sonra ağırlık verildi bu tür işletmelere. Ben kendim kullandım, çok faydalandım. Yaşım olarak 35 yaşındayım ve bu yaşıma rağmen de böyle güzel bir yatırım yaptım. Bunda İPARD'dan faydalandım, devletimizin destekleri oldu.
Sarayönü'de ilk İPARD destekli çiftlik kuranlardan biriyim. Ha benden sonra şu anda Sarayönü ilçesinde yaklaşık 7 veya 8. çiftliğimiz kuruluyor. Bu da Sarayönü bölgesini kalkındırma anlamında hem istihdam olarak hem hayvancılık yönünden güzel bir yatırım.
Yani burada devlet böyle bir teşvik verirken insanlar ta geçmiş dönemden gelen hastalıklı bir düşünce tabii ki bu. İşte devletten biz parayı alalım, ondan sonra 4 tane duvar kalsın mantığı çok fazlaydı. Bu son dönemde İPARD'ı nasıl yararlanıyorsun?
Aynen öyle.
Yani süreç nasıl işliyor?
Ya o dediğinize katılıyorum. Onlar eski yıllardan kalan şeyler. Maalesef bazı yatırımcılarımız da o şeyi taşıyorlar ama İPARD'ın şöyle bir güzelliği var. Projeyi hazırlıyorsunuz, sunuyorsunuz, yaklaşık bir 2 ay ya da 3 ay gibi bir inceleme süresinden sonra onaylandıktan sonra karşılıklı olarak sözleşme imzalanıyor. Çiftliğin proje bedelini önce yatırımcıya kullandırıyorlar. Yani yatırımcı o proje bedelini harcıyor kendi cebinde. Ha bu şekilde olduğu için de yani farklı düşünceye sahip olan kişiler böyle bir işe yeltenemiyor.
Yani ilk önce parayı harcıyor, harcadığını belgeliyor, gösteriyor, ondan sonra devlet parayı veriyor.
Önce parayı harcıyor, belgeliyor, gösteriyor. Ondan sonra devlet ikna olduktan sonra parayı yatırımcının hesabına aktarıyor.
Evet. Dolayısıyla da suistimale açık bir sistem değil.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani farklı düşüncesi olup da farklı niyetleri de olan kişiler bir kere bu böyle bir yatırıma falan kesinlikle şey yapamazlar.
Evet. Tabii ki İPARD'dan sonra bir çiftliğinizi bir değerlendirelim. Çiftliğinizde neler var? Hem hayvanlarımızı veteriner hekim arkadaşımızdan da bilgi alalım.
Tabii.
Çiftliğinizi bize tanıtır mısınız? Kaç tane hayvanınız var şu anda? Kaç tanesi hamile?
Çiftliğimi 2012'nin 12. ayında kurduktan sonra 2013 yılının 1. ayında 100 tane sağmal hayvan aldım. Bunlar komplesi ham düve olup ve hamileydi. Şu anda yaklaşık ikinci yılımızı bitirmek üzere. Şu andaki elimde hayvan sayısı 100 tane sağmal hayvanım var. Yaklaşık 40 tane falan bu hayvanların yavrularından ham düvemiz var. Onun yanında 35 tane falan da erkek hayvanımız var yetişmiş. Onun yanında da yaklaşık 40 tane falan da yavrumuz var. Ve aynı şekilde de sağmal hayvanlarımızın da %70'i tekrar gebe. Yani bu 2 yıl içerisinde kapasitemizi 100 hayvandan şu anda irili ufaklı 220 hayvan falan bir hayvan sayımız var. Bunu da inşallah Bu şekilde devam edersek 2015 yılında kapasitemizi daha da yükseltip sağlı sayımızı yükseltmeyi düşünüyoruz. Hedefimiz bu.
Evet. Tabii süt besiciliğinde dikkat edilmesi gereken hususlar var.
Tabii.
Nelere dikkat edilmesi lazım?
Ya süt besisinde yani süt hayvanları yani kendi çocuğunuz gibi sürekli kontrol altında olmak zorunda, sürekli veteriner hekimin kontrolü altında olmak zorunda. Yem rasyonu olarak, refahlık olarak, ferahlık olarak her türlü konuda, yani her türlü işlevde süt hayvanı diğerlerine göre çok hassastır. Ha, bunlara dikkat edildiği sürece, rasyonu yani düzenli olarak verildiği sürece süt hayvancılığında şu andaki devletin verdiği fiyatlardan da güzel fiyatlar ve güzel karlılıklar elde ediliyor.
Peki günde ne kadar süt çıkıyor işletmemizden?
Şu anda kurudaki hayvanlarımız var. 68 tane sağdığımız hayvanımız var. Onda da yaklaşık günlük 1200-1250 litre olarak süt alıyoruz.
Peki süt fiyatları nasıl? Süt de çok suistimale açık bir üründü. Pahalı olduğundan şikayet eden var. Üretici diyor ki süt fiyatı bedava. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya süt fiyatları özellikle son bir yıldır yani ben üretici olarak memnunum. Ha, bunun çok, yani şu anda verdiğimiz fiyatların üstü de fazla, altı da fazla. Ama şu anki fiyatlar tam makul fiyatlar. İnşallah bu şekilde de devam eder.
Tabii ki burada bu hayvanların yemlerin hazırlanması, ekipman olarak ekipmanlar çok önemli. Çiftliğimizde ziyaret eden Çelikel Tarım Makinelerinin Genel Müdürü Ersin Bey var. İsterseniz Ersin Bey'i de alalım. O hayvancılıkta ne gibi hizmetler yapıyorlar bunu da öğrenmiş olalım. Evet Ersin Bey, çiftliğe hoş geldiniz. Sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Ersin Türkmen. Konya Çelikel Tarım Makinelerinde dış ticaretten sorumluyum. Firmamız 1962 yılında Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesinde kurulup hayvancılık ekipmanları üreten bir firmadır. Aşağı yukarı 20 yıldır da hayvancılık makineleri üzerine yoğunlaştık. Burada da bir adet yem karma makinesinin denemesini yaptık. Bu şekilde anlatabilirim.
Peki siz çiftlikleri dolaşıyorsunuz, direkt üreticinin yanına gidiyorsunuz, ürünlerinizi tanıtıyorsunuz. Yem karmanın besicilikteki önemi nedir?
Şimdi yem karma zannederim bir 15 yıldır falan Türkiye'de aktif olarak kullanılıyor. Çiftlikteki önemi hayvanın yediği yemin karışımının gayet homojen olması açısından önemli. İçerisinde birçok Katkı maddesi girebiliyorsunuz. Bu karışımın homojen olması açısından yem karma dağıtırken bayağı ve karışırken bayağı elini kolaylaştırıyor insanların.
Biraz da zahmetli bir şey herhalde, değil mi? Yani televizyonda birkaç reklam görmüştüm ben. Sabahları o yemin hazırlanması gerçekten zor. Şimdi makinelerle her şey hidrolik olarak yapılıyor. Otomasyon var. Üretici için ciddi bir kolaylık.
Evet, bir kolaylık var. Biz şöyle söyleyeyim, yılda 300 adet falan yem karma makinesi yapıyoruz. Bunun büyük çoğunluğu Türkiye'de ama aşağı yukarı 4 yıldır da ihracat açısından bayağı geliştirdik kendimizi. 36 ülkeye şu an ihracat yapıyoruz. Dışarıdaki ülkelerde de gayet güzel makinelerimiz çalışıyor. Çiftçilerimiz memnun ve bu makine hakikaten çiftlikte insanların elini kolaylaştıran, elini güçlendiren bir makine.
Yani yurt dışından önceden makineler hep Türkiye'ye gelirdi ama şimdi sizin gibi böyle güzide kuruluşlar ihracatta da önemli bir söz sahibi. Bu süreçte yurt dışına mal satmak zor mu yoksa kaliteyi mi arıyorlar?
Şimdi yurt dışına mal satmak önceden daha